Yağmurlu bir İstanbul gününden merhaba. Yağmurlu değil, <laughs> fırtına var şu an. Şimdi Nişantaşı'nda en sevdiğim butiklerden birine götürmek istiyorum sizi. Lisa Corti, Papagayo. Çok güzel rengarenk, içimizi ısıtacak şeyler göreceğiz. Zaten çok ıslandım, hemen içeri girmem <laughs> lazım. Buongiorno. Where are you?
Buongiorno signora, come stai? Che bella sorpresa!
Bene. <laughs> Burası benim gizli mabedim gibi bir yer aslında Nişantaşı'nda. Daha çok buraya yazın geliyorum. Yazın hep böyle plajda giydiğim kıyafetleri, o rengarenk desenli, o baskıları hep aslında ben buradan alıyorum. Burada kışa dair de çok güzel şeyler var. Ev tekstiline bayılıyorum. Lisa Corti aslında bir İtalyan tasarımcı, aslında ressam ama Etiyopya'da yaşadığı için oranın o kültürünü de alıp bunu bütün bu baskılarına yansıtmış. Ve burada masa örtüsünden, kıyafetlere, ayakkabıdan, böyle rengarenk çantalara kadar, kemerlere kadar çok güzel şeyler var. Şimdi hepsini ben tek tek göstereceğim size. Başka bir markası daha var, Angela Kaputi. Onun takılarına bayılıyorum. Onları size göstermek istiyorum. Hadi karıştırmaya başlayalım o zaman.
Allora Billur, ciao.
Ciao.
Benvenuta, benvenuta.
Bene.
Come stai?
Bene. E tu?
Bene. Benissimo, grazie. Sono molto felice che sei venuta.
Angela Kaputi. <laughs> Oh la la. Pardon, neydi?
Oh là là.
Che bella.
Che bella, bellissima.
<laughs> Buraya geldiğiniz zaman İtalyancanızı da geliştirebilirsiniz.
Kesinlikle. Oh.
Carolina size bu konuda <laughs> yardımcı olabilir.
Yardımcı olur tabii ki.
Bu takıların materyali de neydi? Kristal akrilik. Bence bu kışın da çok güzel bir kullanılabilir. Renkleri inanılmaz. Bunları böyle takıp Marrakeş'e gitmek istiyorum. Evet, Marrakeş. <laughs> Layering modası şapkalarda da devam ediyordu. Üst üste iki şapka takmak hiç moda değil. <laughs> Yine bir şapka daha alacağım galiba. Çok güzel.
Bu şapka Eco Andino markası, Ekvator'dan ve ben onun ambassador'ıyım. <laughs> Birkaç sene önce sosyal medyada tanışmıştık ve sonra ben Paris'te bizzat sahibiyle tanıştım. Buradan Alejandro'ya da selam. <laughs> Bu zeytune sabunlarındaki desen çok tanıdık. Sevgili Rumisu yapıyor bunları da. Pınar'ın ellerine sağlık.